Hızır Ali kanalıma hoş geldiniz. Kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Ben size samanla, mantarla tohum nasıl olacağını göstermiştim. Ve burada size hatalı bir durumu da göstereceğim. Ben mantarı aldım ama bekletmedim. Yani size gösterdiğim gibi 7 gün boyunca bekletmedim. Hani iyice kendi kendini tamamlasın, içindeki sıvısını kaybetsin, beklemedim ve beklemedim gibi de aşılama yaptım. Çünkü bunun sonucunu görüp ona göre size bilgi verecektim. Bakın bugün tam 6. günümüz. Görüyor musunuz? Minnacık bir yeşerme var. Bakın ben size göstereyim. Çok az, hafif bir hifleşme olmuş. Ama kesinlikle mantar hifleri yok. Bunun farkını gördünüz mü? Buradaki sır, sen eğer mantarı alıp bekletmesen, direkt alıp böyle saman ortamına ekersen senin alacağın sonuç da budur. Yani her işin bir püf noktası var. Bizim de size gösterdiğimiz püf nokta, kesinlikle mantarınız ne olursa olsun o mantarınızı bekleteceksiniz. İyice o mantar kendi içindeki sıvısını kaybedecek ve ondan sonra böyle saman ortamına ekeceksiniz. Gördüğünüz gibi ben bunları deneme amaçlı yaptım. Yani sizler hani olur da acele edersiniz, dersiniz ki aa bu çok basittir işte biz de niye bekletelim gibi bir düşünceye düşerseniz sizin sonucunuz bu şekil olur. Yani her iş kolay olur ama her işin de bir püf noktası var. Mesela bu mantar durumunda herkes böyle bir havalandı. Ben de yapabilirim. Gitti elindeki sermayesini götürdü, çadırlara koydu. Büyük zararlarla o işi kapattı. Çünkü niye? İnsanlara kandı. Yani mantarı görünce ben de yapabilirim. Ama mantarla ilgili hiçbir bilgileri yoktu maalesef. Sadece dışarıdan kompost alarak mantar yapmaya kalktılar. Yani biz de size neyi gösteriyoruz? Bir işi yaptığınızda kılıç sizin elinizde olacak. Bakın büyüklerimiz ne der? İş bilenin kılıç kuşananındır. Sizin kılıcınız elinizde olursa her yaptığınız işi keskin bir şekilde halledersiniz. Yani buradaki nasihatımız, ne olursa olsun başkasının bir işini basit görüp sakın kanıp sizi o işe girmeyin. Çünkü hiçbir iş basit değildir eğer işi bilmezsen. Evet.
Burada nasıl bir ders aldık? Benim gösterdiğim yöntem dünyadaki en kolay yöntemlerden biriydi. Ama nasıl bir püf noktası vardı? Eğer ben mantarı elimde bekletmesem ne olur? İşte ben böyle bir sonuç alırım. Bakın. İşte her işinde neymiş? Bir püf noktası varmış. Tekrar diyorum. Hayatın içinde tecrübe kazanarak yaşayan biri olarak size, yani benden küçüklere vereceğim tavsiye, sakın ola ha sakın bilmediğiniz hiçbir işe girmeyin. Aa, ben bunu yaparım, ben başarırım, sakın ha. Önce işi öğrenin. Yani nasıl öğrenin? Çıraklık yaparak öğrenin. Bakın Osmanlı'da padişahlar dahi çıraklık yaparlardı. Yani öyle havadan hiçbir şey zahmetsizce başarıya gidemez. Bu da size burada bir nasihat olsun. Çünkü ben bunu niye çekimini yaptım? Çoğu kardeşimiz aceleye kapılıp ya bu çok basit bir iştir. Eğer bu mantar zaman içinde bu şekilde hifler oluşuyorsa ben niye hemen ekmeyeyim düşüncesine girip ekmiş de olabilir. Ama sizin alacağınız sonuç budur. Eğer benim yaptığım gibi yapmışsanız başarınız %80 ile 70 arasıdır. Eğer bu şekilde yapmışsanız da başarınız budur. Herkese kolay gelsin. Her işin bir başarılı bir de başarısız tarafı vardır. Bugün sizlerle onu paylaştım.